Bir de bildiği vardır ondan. Curved ekran aldım. Ensar abinin aynısınınkini aldım ekran.
Yo şeyler, K G'ler yine var. Gelsinler. Yine gelsinler.
Biri de kaldırmaya atladı.
Lan geliyor geliyor. Geldi geldiler. Emre. Abi Emre yok ki.
Abi kaldırma da dolu.
Kanka sesim geliyor mu?
Emre Emre, Emre aşağı in.
Amına çıldıracağım, kafayı yiyeceğim ya.
Emre aşağı in.
Tamam, bir anda ekranım gitti de.
I got supplies. I got supplies.
Al onu.
Kanka biri karşıda.
Tamam.
Uğur abi kaskım yok la.
Bende de aynı durum.
Uğur abi biri şurada.
Watch out.
Abi kal-
Watch out.
Biri burada.
Abi nerede pusuyorsun acaba?
Kanka biri şurada geçti.
Marked a location. Marked a location.
Binada Uğur abi.
Kanka o bir şeyler aramaya gitti ama.
<clears throat> Evet beyler, şimdi bunların üçü de karşı tarafta mı? Bu sol tarafta
Yok yok arkada da var kanka, dikkat et buralarda.
Marked a location.
adam yok mu?
Abi bir tane kaldırma da var. Bir tane kaldırma da var.
Ha Ceza Bozo'yu vurdu, başkası vurdu.
Bunlardan var.
Kanka sen.
Ha bunlar tek kanka, bir kişi eksik bunlar.
Biri kaldırma da.
Tamam.
Emre şunu oynasak mı
Marked a
Tamam abicim.
sağdan doğru?
Biz onu duyduk abi.
location.
Arkaya gitti o.
Kanka ben e, geri, geri döndüm. Ben arkaya döndüm.
Enes aşağı atladım.
Tamam abi. Şu binada.
Marked a location. Location.
İkinci katında o binanın.
Kanka bir tane şuraya kırmızılı adam geçti.
Marked a location.
Bekleyin abi. Bunlar böyle mal mal bekliyor. Bekleyin.
Kanka atladılar. En son yeşil evdeler.
Kanka ba- basma istersen.
Yok en sondaki yeşil evdeler kanka, basmıyorum.
Basıyorsan eğer bekle. Bunlar üçü de mi orada?
İkisi orada.
O hangar iki idi.
Kanka o Enes, o evde bir kişi daha var kırmızılı.
Oğlum benim burada adamın birisi.
Buradaki, buradaki U M P
Oğlum ne alaka C Z?
Aa Köroğlu.
Enes bu evde bir tane kırmızılı daha var. Kanka acaba bunlar birbirlerine vurmadı ki.
Yok burada abi. Neyse gidelim abi ya. Burada yok sanırım.
Abi ben bir tane bir tane mumyalı kesin atladı onu biliyorum ya.
Gel gel Uğur abi. Gel.
Kanka geleceğim de az
Bu alt taraftan eğimden he.
bir beklesem mi?
Tamam tamam. Helle'ye gitmiştir büyük ihtimalle. Bekle bekle sen. Kitin varsa bekle abi.
Var var. Bomba atıyor.
Tamam abi.
Kanka bomba attı buradan.
Tamam döndüm kanka ben sana.
Kanka bombayı nereden attı bu şerefsiz? Kanka siz devam edin Enes istersen. Ben buna gideyim. Düşsem de düşeyim ya.
ben
Nereden
Kanka dur dur döndüm.
kaldırmadayım.
attı bombayı abi?
Kanka bu taraflardan attı. Yani yön bu taraftan doğru geldi.
Marked a location.
Çatıya doğru bomba salladı şerefsiz.
Kanka bak
O arka
Marked a location.
şu, şunun kapısı açık.
taraftan
Ka-
Reis o Helle'ye geçmeye çalışacak ya.
Kanka helleye geçemez. Ben buradan kabak gibi görüyorum helleyi.
Kanka ben de buradan görüyorum.
Aa Enes gördü. Kim gördü onu?
Yani bu tarafa.
Burada burada. Ben gördüm ben. Pusuyor. H S yedi alana düşebilir.
Kanka şu an.
Abi hangarlarda. Vurdunuz onu. Kask mask bir şey kalmadı. Aldınız onu hadi. Oğlum bir daha yedi. Arada vurdun onu.
Allah Allah.
Ferhat Baltı birilerini vuruyor.
Lan ne oldu?
Aha.
Kanka aynen.
Allah. Lan pusucu. Lan ne oldu?
Oğlum siz hold hold farelesiniz oğlum.
Gel gel. Lan pusucu iki saatten beri buz. Enes nasıl bunu bitireceksin? Ne sokacağım buna? Enes.
Vallahi şimdilik bıçak sok ya.
Bu pusucuya ne sokmak istiyorsun?
Şimdilik bıçak sok ipneye.
Enes'im sen söyle yavrum. Ben şu anda YouTube'a bunu paylaşacağım.
Şimdi.
Tamam yavrum, zaten kayıttayız. Bunlar da izlesin, tamam mı?
Öyle mi?
Bu pusucu, bu pusucu ibneyi bir de bir de bir de bize pusu diyor şerefsiz.
Tamam, onu arbalet arbalet yerine dur.
Sesi de kapatsın. Konuşmuyor bak şimdi.
Evet.
Adı. Konuşma. Sus.
Emir adam ol Emir.
Oğlum bizi bilen biliyor lan yavşak.
Tamam mı?
Sus lan.
Adam ol.
Sizi de biliyorlar.
Adam mısın oğlum sen? İki saatten beri pusuyorsun burada. Ona bir şey demiyorsun ya.
Emre üç x üç x attım.
I got supplies. I got supplies.
Kanka alayım onu, hiç sorun yok.
Abi ta şuradan şuradan adam koşuyor.
Marked a location.
Büyük ihtimalle kaldırdılar onu.
Beyler araba çıkartın.
Beyler sağlı gidek ya.
Beyler, yo yo sal değil. Helle'ye gidin. Helle'ye gelin, araba alalım buradan, yer değiştireceğiz. Önümüzü alacaklar.
Heh.
İso sen de araba bul gel. Beyler benim dediğimi yapın.
İso alan yapsın ya. İso.
Abi şu şu
Marked a location.
Tamam İso alan yapsın.
şuradan araba gidiyor.
Marked a location.
Büyük ihtimalle akü kaldırmadan kaldırdılar onu.
Abi yağlarım eridi yemin ediyorum az önceki maçtan sonra.
Tamam kanka.
Yemin ediyorum böyle bir şey yok.
Abi çok koymuştu bana ya arbalet de bir. Bir de ipne kucağında taşıdı. Arbalet de değiştirdi silahı.
Biz de aldık kanka kucağımıza. K G Emir. Ben abi o kadar eminim ki mumyalı bir tane adam olduğuna.
Kanka işte göt korkusundan hiç, hiç, hiç ses
Hmm.
Bir de diyor ki lan pusuyorsun diyor la şerefsiz, biz burada adam bitirdik iki tane.
verememiş hiç.
Çatır çatır. Geldim madem oynasana. Abi burada iki kişilik araba var. Şöyle yapalım, bunu alayım
Bot bunlar ya
Hemen abi.
ben, çevireyim.
yemin ediyorum. Devam devam.
Kanka gel gel gel.
Kanka.
Enes şuradaki bisikleti Emre'ye götürüyorum. Seni almaya geliyorum.
Bak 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 önümüze bak,
Tamamdır abi.
Marked a location.
şurada şuradan biri aşağıya doğru indi.
Bot.
Kanka botu bot. Emre şu bisikleti al kanka, sen alana git bisikletle.
Tamam.
Ben Enes'i alıyorum. Enes botu vur, sana doğru geliyor yavrum.
Kanka alandan alanda nerede buluşacağız?
Kanka soldan doğru gir. Krepgras.
Sağlı mı oynayalım?
Krepgras tarafından gir kanka bence. Lan Enes tarayacak.
Soldan mı?
Enes yukarıdan tarayacak. Allah.
Abi kitleyim.
Ben de kilitleyim kanka.
Hayvan gibi. Emre canavarın orada dostum.
Kanka gel. Kanka gel.
Ben geldim kanka, şu an görüşüm ama yok buna.
Kanka en soldan. En soldan devam.
Siz git oyna ya.
Kanka alana.
Ha.
Ha tamam tamam tamam.
Şu Gronus'un şu yeşil evine mi gidelim Enes?
Wow!
Emre bak işaretledim.
Git abi.
Gronus'un yeşil, yeşil evine gidiyoruz.
Ne oluyor lan?
Emre abi gel, sana araba getirdim.
İso orada adam var mı?
Evet abi var var, gel araba getirdim sana.
Tamam.
Enes biz ölebiliriz abi.
Saldım arabayı.
Ha.
Bunlar Grabtepe'de.
Böyle abi yapacak bir şey yok.
Grabtepe'den sıktılar bana. Grabtepe'den sıktılar bana.
Gel gel en soldan gelin kanka. En soldan gelin kanka.
Aynen en sol abi, benim yaptığım güzergahı yapın.
Abi.
Enes var ya. Şurada bir yenilenelim mi? Gerçi alan bitti.
Aldım mı?
At kafaya.
Kanka adam da varsa.
Bak. Sıkıyor hala bize sıkıyorlar.
Aynen yapacak bir şey yok abi.
Aha, a- aynen hani biz bize sıkıyor da bok bok tuttu.
Adam var. Enes.
Deminden bana bir vurdu arabadayken. Nerede? Tamam. Bizi de bırakın.
Botmuş lan abi, altıma sıçtım Uğur abi, yemin ediyorum.
Araba bende.
Anladın mı? Uğur abi, Uğur abi. Sen şurada şurada.
Marked a location. Marked a location.
İşaretledim. İşaretledim abi.
Tamam.
Aynen. Aynen kardeşim. Şunun loot'unu almam lazım. Hadi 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 hadi. Çok güzel. İso'cum sisi aldın. İso kasıyor.
Beyler K, K, K G Emir oyunda.
İso.
Kör oldu oyunda.
Abi benim oyun çöktü.
Uğur abi kastı. Beyler şu ön evleri alalım hemen.
Kaçtı.
Beyler. Araç nerede?
Bak Emre abi beni almadan gitti.
Geri lan, lan geri kaçtı o ya. Aha bak o- onlar şu an çatışıyorlar. Senin baygını.
Abi sıkmasam bu alan dışındayız biz.
Kanka botmuş lan o. Kanka şuradan bot gidiyor.
Marked a location.
Uğur abi ben.
Bot mu?
Marked a location.
Oğlum alan da çok kötü bir yerde ya.
Kanka oynayın, o tepeye oynayacağız. Yapacak başka bir şey yok.
Kanka ben aldım şu an, al.
Şu tepeye oynayacağız. Aha K
Uğur abi
Marked a
G'leri vurdular.
botu burada vuruyor mu?
Kanka orada orada devam et, devam edin. Şuraya gidin, cezalar orada.
Watch out.
Çatışıyorlar şeylerle. Yürülerle.
Haha.
Oynuyorum Uğur abi.
Kanka oyun oyna o tepenin arkasında.
Çektim baygını.
Ferhat Balta da ceza bozoyu çekti. K G'ler de orada.
Bu bot nerede la Uğur?
Kanka botu aldılar.
Abi burada. Burada gel Enes abi gel.
Enes şu tepede adam var.
Burada burada hayır ya.
Vur vur abi vur. Hayır hayır adamlar vurmasın.
Vuruyorum diyor. K G emirleri yediler.
Kanka alış alışverişte.
Solumuz da var.
Uğur abi solumuz var.
Location. Location.
Sağımız solumuz. Hayır.
K G Emir şurada şurada şurada.
Marked a location. Marked a location.
Yok. Aa K G'ler burada beyler.
Son bir, son bir, son bir, son bir, son.
Alışverişte alışverişte.
E, buna ne yapak? Aynen gö.
<laughs> O muydu?
Abi bir fantezi
Yat aşağı.
O muydu?
yaşıyor tabii.
O muydu?
We're the best.
Oydu K G Köroğlu.
Kanka vallahi
We are number one. We are number one.
Köroğlu, Köroğlu K G. Maç başında yaşattıklarınızı maç sonunda.
yavşaklar iyi oldu bunu da geberdi.
Yatın aşağı yatın.